sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Star T V'de yayınlanacak olan Savunmasızlar dizisinin otuz üçüncü bölümü, seyircilere yine unutulmaz anlar yaşatacak. otuz iki bölümde Azizé'nin şüpheler ve baskılar arasında kaldığı gelişmelerden sonra gerilim giderek artıyor. Devran, duyguları ile tehlikeli şartlar arasında denge kurmaya çalışırken korkularına daha çok yenik düşüyor. Özellikle Azize'deki değişim onu tedirgin ediyor ve sevdiği kadını kaybetme endişesi büyüyor. otuz üçüncü bölümde Azize zor bir seçimle karşı karşıya kalacak. Devran'a tamamen güvenmek mi, yoksa kendi başına sırlarını çözmek mi? Firuze ise onun değişmesini, hatta bambaşka birine dönüşmesini istiyor. Bu dönüşüm, kahramanların ilişkilerinde yeni çatışmalar doğuracak. Cemo'nun adımları da büyük sürprizlere yol açacak. Bölümdeki her sahne merakı artırıyor, oyuncuların güçlü performansları ve hikayenin yoğun temposu diziyi daha da sürükleyici kılıyor.